Selamünaleyküm dostlar, ben Johnny Sins. Bugün gözlerimi kapatarak mega çekilişli turnuvaya katılacağım. Diyeceksiniz ki bre amına koduğum. Ben nereden bileceğim senin gözlerini kapattığını? Yani arkadaşlar, Kur'an'a mı el basayım? Gerçi Kur'an'a el bassam da yine bir şey değişmeyecek de. Şimdi bak, rastgele zaten basıyorum direkt. Sağa sola bakmadan, yani kartlara bakmadan direkt otomatik olarak seçeceğim. Ne geliyor ne gelmiyor bilmiyorum. Vallahi bir bak. Daha keşke facecam'li yapsaydık bunu ya. Sadece elimi kapatıyorum mesela böyle. Rakibin seçtiği kartlara bakıyorum. Ondan sonra otomatik olarak direkt basacağım mesela bak. Zaten saniyesini zaten anlayabilirsiniz. Şöyle sağa sola basıyorum. Hangisi gelecek bilmiyorum artık. Tamam, rakibin sırası yazıyor. Çok saçma bir içerik oldu ya. Değil mi? Sanki evet biraz. Çok da umurumda sanki. Maksat eğlence, sohbet, kırgır, şamata be. Yani şu mega çekilişli sırasını beklemeyi sevmiyorum sadece. Ortaya basıyorum, sağa basıyorum, sola basıyorum. Artık seç be kardeşim be. Saçma sapan bir deste yapıyorum zaten. Hadi seç. Allah Allah. Seçmedim hala. Ha tamam. Şimdi rakibin sırasındaymış. Tamam, sıkıntı yok. Ne almış? Dev, Cehennem Kulesi, Tomruk, sonra şu burnuna sapladığımın <laughs> köstebeği. Tuhaf bir deste. Son kartımızı mı seçeceğiz biz de? Ne olacak şimdi? Yok. Birer kart daha kalmış sanırım. Tamam. Bunu da seçsin, sonrasında devam ederiz. Evet. Bir gün, bir gün bekleyeceğiz galiba. Siz çayınızı çorbanızı için arkadaşlar. Ben video başlayacağı zaman size haber veririm. İnşallah güzel bir şeyler seçmiş. İnşallah güzel bir şey seçmişizdir diyecektim. Vay babanı. Şövalye yetiştim mi? Yetişemedim. Tamam yani çok iyi 5 şey kartları seçmişiz lan. Bir tek iki atak kartı olması biraz tuhaf oldu ama olsun, sıkıntı yok. Arkadan bir binici, şey koçbaşı. Binici ne alaka lan? Ulan biniciyi o kadar çok oynadık ki var ya. Hızlanmayı da kesti. Keşke kuleye bir tane vursaydım biliyor musun? Çok çıtırından güzel bir... Tamam, en azından şeyi kestik ya, o yeter bana. Şimdi o muhafızlar biraz öne doğru gitsin. Önden domuzlara basacağım. Tamam, çok iyi. Adamda da 5 iksir gitti. Buna bir şey atması lazım. Bir kart top atalım. Biraz kuleye vursunlar bari. Hasarımızı verelim. Sonra soldan biraz şöyle Tesla atacağım. <clears throat> Önüne de bir tane muhafızlı korumalar atarız. İskeletli korumalar. Muhafız. Ne yarramsa işte, anladınız be. Konuşurken zorlanıyorum ya. Şaka gibi. Kuleye vurma. Kuleye vurma, söverim şimdi sana ha. Şey. Neydi bu bücürün ismi? Abi bir şey değil mi? İlk maçtan böyle bir karşılaşma gelmesi ve böyle deste seçmemiz gerçekten çok iyi oldu benim için.
Tamam. Bekleyelim ya, iksirimiz de olsun. İskelete bak. Abi bu iskeletin... Neyse avcıyı <laughs> arkadan çıkartalım. Yani kaç kilo bu iskeletin şeyleri, taşacakları. Bilmiyorum ama güzel. Sağlam bir hasar çıkarttık orada. Domuzlar sağ olsun. Şimdi adamın binası var mıydı bilmiyorum ama önden bir domuzları bastım. Paket de elinden çıkardı zaten, bir şey diyeceğim. Adam maçımı saldı. Ulan ben bir de var ya bakmadan şey yaptım ha. Vallahi bak bakmadan seçtim desteği. Böyle bir eşleşme gelmesi gerçekten çok iyi oldu. Adam şu an arkadan iş çalıyor biliyor musunuz? Maçın bitmesini beklerken. Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Söylerim sana ağlama. Güzel. Allah bereket versin. Takas jetonları da geldi. Tamam. Bakmak ya da bakmamak hiç umurumda bile değil. Rastgele sağa sola basıyorum. Hangisini verirse artık. Düşünmeyi sevmiyorum. Çünkü ben bu oyunda şunu fark ettim. Ne zaman ki bu oyunu oynadınız ve beyninizi kullandınız, otomatikman kaybediyorsunuz. Bu oyunu oynuyorsan kardeşim beynini şöyle eline alacaksın, bir tane tekme yapıştıracaksın Roberto Carlos gibi. Beynini fırlatacaksın, atacaksın. Tabi attığın yere dikkat et, sonra kullanman gerekebilir. Ben bazen kullanmıyorum tabi ama. Başka ne? Heh. Ananı. Tamam ya, sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. <laughs> Garip bir şeyler olacak gibi. Lan roketi iki parmağımla birden basıyorum ya. Abi çok kötü oldu bu ya sanki. Neyse. Bir şeyler yaparız inşallah buradan. Rakip diyor ki bu deste ne böyle amına. Sen nasıl bir gaysin? Sen nasıl bir gay? <laughs> Muhtemelen böyle bir şeyler söylüyor olabilir. Ama biz bol şans diyelim. Gerçi bizim daha çok şansa ihtiyacımız olacak ama. Çok ağır abi şeyler ya. 6 iksir. 6 iksir, 5 iksir. Bunu zehir atalım bari, ne yapalım. Bir paketimiz de varmış. En kötü yukarıdan bir şey atarsa. Şimdi roket sallamak pek mantıklı değil şu an ya. Henüz 1x'teyiz. Bir arkadan dev goblin'e çıkalım. Daha fazla beklemeyelim yoksa adam atağını falan güçlendirir maazallah. Sonra elimize verirse üzülürüz. Üzülmeye gerek yok. İlk maçımızı kazanmamız güzel oldu ama. Bak ben şimdi bunu roketle bununla beraber sallarım. Tamam, güzel oldu bu. Allah bereket versin. <clears throat> Bir paket bırakalım şöyle.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Orayı temizler zaten. Bir arkadan devle çıkalım. O soldan atak yapmaya devam edecek çünkü sol tarafa bayağı vurdu ibne. Vay ibne vay. Bari bombacıyı öldür lan bari. Tamam, sıkıntı yok. Kuleye de vuramayacak zaten de o. Tamam, adam bir daha şey sallarsa eğer, domuzcukları gönderirse direkt kafese koyarım. Şu kel yaratık var ya, şireye benzeyen. Onu sallarız abi. Ondan sonra yolumuza bakarız. Dev biraz daha kaleye gitsin. Madenciye basacağım arkadan. Güzel. Güzel değil. Bir özellik basalım da şunu eritelim bari bir iksirle. Daha sonrasında uğraştırmasın bizi kerata. Goblin'i temizleyebileceğim mi hepsini? Tamam, sağlık olsun. Bir tanesi kalabilir. Sıkıntı yok. Onu şimdi kule abi halleder. Bir goblin kafesi. Paket atmaya gerek var mı? Var. Yoksa sıkıntı olacak. Düş artık paket. Paket yukarıdan düşerken acaba merak ediyorum. Çay kahve falan içiyor olabilir mi? Şimdi arkadan bir de normalde soldan atak yapacaktım ama sol şu an pek işimize yaramayacak gibi. Dev kuleye de vurur musun be bir kere? Şöyle bir kere vursan Allah bereket versin derim çünkü, biliyor musun? Vurma, aman vurma. Bir şeyin eksilir maazallah. Allah korusun yani. Sakın öyle bir hata yapayım deme. Bir kraliyet paketi bırakmam lazım. Adam bayağı sinirli, stresli, agresif bir şekilde geliyor. Gelsin bakalım. Geleceği varsa anası da vardır. Tamam, bir önden Goblin'i gönderelim bari de abi şunu artma artık be. Vallahi yordun beni. Bir roket koyalım bari. Of. Şimdi özellik basacaktım da dedim şimdi zaten bu İbne her türlü alacak şeyi. Kraliyet paketi. Bir şey de yapamıyoruz ki be abi. Tamam, iyi iyi iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir önden dev goblin. Sağdan da koyalım, soldan koyalım bir tane devi. Lan fena geliyor ya. Tamam, dev en azından şu an direkt şeye gidecek. Kuleye gidecek diyecektim. Dev. Dev yapma beni. Yapma böyle salak salak hareketler. Yapma kendini salak. Pekka'dan hasar yemeyiz herhalde. Tamam, yemedik zaten. Şimdi bunu yapacağını biliyordum ama yapacak bir şey yok şu an. Puh, Allah belanı vermesin be. Orospu çocuğuna. Piçin evladına bak ya. Sonra diyorsunuz ki abi sövme. Şimdi böyle rakibe gel de sövme yani. Maksat taşak geçiyoruz adamla. Adam bana diyor ki sövme. Be ananın tövbe estağfurullah ya. Hadi seç seç. Emperor. Emperor. İnşallah artık şu rastgele basıyorum ama hadi hayırlısı ya. Beynimi kullanmadan basıyorum. Pek bir faydası yok. <laughs> Kullanınca da gerçi pek bir faydasını görmüyoruz ama. Ya adamda domuzcuklar olmasa biz çok iyi iş yapardık bu arada ya.
Bu arada bir şey daha diyeceğim. Böyle beklediğime bakmayın. Hani sanki seçiyormuşum gibi olmasın. Tamamen rastgele basıyorum. Zaten az önceki maçtan anlamışsınızdır. Zehir artı şey. Neydi lan onun ismi? Roket. Sonra Mega Goblin. Sonra Dev. Aman tövbe estağfurullah. Böyle deste mi olur ya? Allah'ın belası bir deste yani bu. Eyvah. Barbarları seçtik yanlışlıkla. Sıkıntı yok ya. Hallederiz. Bu adam ne yapıyor lan? Binici destesi yapacak utanmasa. Hem zehir hem deprem ne alaka onu da anlamadım ama. Ya eyvah. Benim mezarlığı almam çok kötü oldu he. Bende şimdi mezarlık var ya. Yarrağı yedik. Benden söylemesi. Be Allah belanı vermesin be. Yüksek müsaadenizle bu sefer beynimi kullanarak hareket etmek istiyorum. Çünkü atak kartımız bir tek fıçı. Fıçıyla ben ne yapacağım? Adamın anasına mı söveceğim? Adamda tomruk da var, zehir de var, deprem de var. Bu ne yapıyor böyle ya? <coughs> Çok garip bir deste yaptı. Abi bir şey değil mi? Biz kraliyet devini alalım. En azından topu adam elinden çıkardığı gibi direkt yapıştırırız onunla. Şimdi adamdaki şüpheli çalıya karşı yapacağımız hiçbir şey yok diyecektim harbiden de. Şöyle barbar kulübesi gönderelim ya. Yavaş yavaş çalışsın o da. Hem de kulemizi hiç hasar yemeyelim. Tomruk falan da yok çünkü. Rakibe verebileceğimiz hiçbir cevap yok. Onlar zaten ejder halledecek onları. Bir tane bile vuramayacak değil mi? 3 tane tipine soktuğumun yaratığı bir alt yapamadan ölüyor. Çok üzücü bir şey ya. Çok. <coughs> Avcıyı koruyalım diyecektim de. Tamam şöyle bir barbar atalım bari. Abi buna hiçbir şey yapamıyorum ki ben ya. Paso ben bundan şey yiyeceğim. Kraliyet devi gönderelim bari. Kraliyet devine vurun lan. Lan oros. Ben sizi... Abi bu nasıl vuruyor lan böyle? Şaka mı bu? Şu vuruşa baksana. Yok abi yapacak hiçbir şeyimiz yok şu an. Neyse inşallah bir şekilde yakalayacağız artık. Bir teste bırakalım bari. Soldan da sağdan da çok büyük hasar yiyoruz. Yani böyle aptal aptal kart seçiminde bulunursak olacağı bu. <coughs> Adam bir çalı atıyor. Çalıya verebileceğimiz bir cevap yok. Ne yapayım yani? Arkadan önüne barbar atıyorum. 6x. 6x'tir. 6x ne? İskelet atsam adamın bir zehrine bakacak. Mezarlığa zaten adam anti. Ya şu orospu çocuğu emzirciliğinden atma artık bana ya. Piç evladı. Sonra niye sövüyor?
Ya gel de sövme yani. Bir iksir ordusu bırakalım. Tanrı'nın yine bir yarrağımı yapamadık ya şurada. Yanarım yanarım ona yanarım ya. Bir barbar kulübesi. Şimdi ben tomruk atacağım ama bir yarrağa yaramayacak. Neyse. Bekleyelim bari. Tamam, en azından şu iskelet fıçısını erken kırdık. O da bir şey, o da bir şey. Hiç yoktan iyidir. Şimdi bir barbar bırakalım şöyle arkadan. Adam sağdan oynamaya devam ediyor. Hayırdır inşallah. Bir kraliyet paketi. Kraliyet paketi mi? Az önceki maçtan aklıma girdi. Şöyle bir mezarlık. Ay eyvah. Mezarlığı çok sağla attık be. Bir avcı. <coughs> Sağlam hasar çıkartacak mıyız oradan diye düşünüyordum ama yok. Pek bir yaprağım yapamayacağız galiba. Havaya vuran bir kartımız da yok be abi. Vallahi çok kötü oldu be. Bir barbar bırakalım da bari. Kuleyi ilk elden, ilk saniyeden vermeyelim direkt. <coughs> Ya işin kötü tarafı şimdi ben bir şey barbar bıraksam sonrasında verebileceğimiz bir cevap yok ki adama. Hiçbir şey yapamayacağım sonra. Erken mi attık iskeletleri? Harbiden erken atmışız ha. Fena süpürecek orayı. Vurma artık be. Vurma artık be. Adam iki tane de iksir gönderse diyecektim. Bitti evet. Ananız. Yine de iyi direndik be. İyi direndik, iyi direndik. Sıkıntı yok. Ya bu oyuna şöyle odaklanmayın ya. Ya bu adam kupa kasamıyor. Ben kupa kasamıyorum. Bu oyun rekabet oyunu abi. Kupa kasman lazım. Şöyle yarrak yemen lazım falan filan. Bunlara takılmamak lazım. Şimdi iş bu meseleye gelirse ben de kazanmasını biliyorum. Bak şimdi. Bak şimdi oyun nasıl kazanılır size bunu apaçık bir şekilde göstermiş olacağım. Binici alalım biz de. Şimdi yıldırım alsak mı diye düşünüyorum da adam da Mega Goblin aldı. Mega Goblin'e karşı en iyi neyle tutabiliriz? Benimkiyle tutarız. <coughs> Ben de var ya 60 yaşındaki adamlar gibi öksürmeye başladım. Hayırdır inşallah. Şimdi bu ağzına soktuğumun kartlarına verebilecek en iyi cevabımız aslında burada nedir? Hiçbir şeydir. Şaka. Bu yan diyen neydi lan bu karakterin ismi? Gerçi o sesi Mini Pekka çıkartıyordu. Bücür Pekka. Şimdi bu adam sürekli şeye basacak. Neden onu? Fırın basacak. Fırından sürekli darlayacak beni. Bir tomruk alalım biz en iyisi de. İleride sövmeyelim anasına diyecektim. Adam Türkmüş. Uhud okçuları bir de. <laughs> Abi siz ne tür insanlarsınız ya. Gerçi bizim klan ismi de pek hayra alamet değil ama. Şimdi bir domuzcuk alalım. Ananız, abi ben binici almıştım. Niye domuzcuk aldım?
Tamam. Biz bir kuş alalım. Kuş en azından mega şeyleri eritiriz onunla. <coughs> Bir de iskelet falan yok mu burada? Düşük iksirli olarak ne var? Ne alabiliriz bunlara karşı? Büyücü almak istemiyorum. Bunu da almayalım. Tamam ya, bir şövalye alalım. İş yapar belki. Adam da iskelet aldı. İskeletlere karşı en iyi ne atabiliriz? Zehir almak istemiyorum. Gerek yok bence zehire. Onun yerine Kara Prens mi alsak? Aldım Kara Prens ya. Belki iş yapar burada. Atak yaparız. Kara Prens'le vesaire. Adama da bol şans diyelim. Ayıp olmasın. Diğer ibn evlatları gibi en azından toksit değildir inşallah. <coughs> Bu ne şimdi bu yani? Bir tomruk bırakalım da bari. <clears throat> Yani bazen Türk deyip hani şöyle böyle diyoruz ya. Hani Türk geldi, o iyi, güzel bir maç olacak herhalde. Yok. Aa, çok iyi attı lan bunu. Kuleye bayağı hasar vuracağız diyecektim herhalde de yok. Sildiler süpürdüler şeyi be. Tam arkadan bir an katarız. Oğlum sen daha madenci yeni basmadın mı? Vay anasını be. Daha bismillah yeni bastın sen Anka'yı. Anka diyorum, madenciyi. Tamam, güzel oldu. Arkadan şöyle destekleriz. Ankamız da yaşıyor. Gerçi bir tane vursa ölecek herhalde o. Ah be abi. Birinci bir tane daha vur lan. Hadi be. Hadi be taşağını. Rakipler yesin. Oo, üçüncüyü de vurdu. Çok iyi oldu bu. Şimdi bir goblin makinesi basabiliriz ama iksirimiz kalmadı ki. Şövalyeyi de savunabilirdik orayı ama ben bir çılgınlık yapmak istedim. Hayatta bazen çılgınlık yapmak iyidir. Şimdi domuzcuk bassak çok mu agresif kaçar? Basmayalım. Evet. İyi ki de basmamışız. Şöyle bir de top basalım. Tamam ya. Topla eritiriz orayı zaten. Sıkıntı yok. Başka kart atmaya bile gerek yok. <coughs> Top çok iyi iş yapıyor ya. Tek taşaklı tabancam ya. Seni ben yerim yerim. Son fırında çıkar. Oh, güzel oldu bu. Tamam. <coughs> Şimdi Anka'yı geriden atalım biraz şöyle. Goblin'e bassana. Anka hadi uyan. Wake up. Şimdi binici. Yok, biz Goblin makinesi basalım. Top eridi çünkü ben topu hiç unuttum. Goblin makinesi var ya. Sikti belamı.
Onlara bir şey atmayalım daha fazla. Şövalye bırakalım şöyle. Bir domuz binicisi. İksir kalmadı ama onda da kalmadı en azından. Çünkü Mega Barbar attı. Mega Barbar ne ya? Neydi bu sikim sokumun ismi? Neyse siz biliyorsunuz işte. Bir domuzcuk basalım. Çünkü adamın buna karşı verebileceği bir cevap yok. Lor'un. Şöyle iskeletlerini temizleyelim, en azından biraz da olsa hasar versin kuleye. Çok veremedik ama sağlık olsun. <coughs> Goblin makinesiyle çıkabiliriz ya. Bir kara prens. Ufak ufak hasarlar hayatımıza mal oluyor bazen. O yüzden yemek istemedim bunu. Adam arkadan goblinle çıktı, çok iyi oldu bu. İksir kârındayız şu anda. Şu artık şey kırın da ben de bir binicim artık vursun be. Vursun be Allah'ın belası be. Bir şey diyeceğim, az önce ne oldu tam olarak orada? Bir goblin makinesi. Tamam, durdurduk, çok iyi oldu bu. Adam kuleye de hasar veremedi. Harbi sağlam gireceğiz şu anda. Kartları da topladık. Şöyle bir tomruk. Adam fırın atarsa diye. Güzel tahmin. O şeyi de indirdik ama kuleye vuramayacağız sanırım. Kuleye vurma oğlum. Bombayla. Oh, çok iyi oldu. Güzel oldu. Güzel temizledik. Güzel. Şöyle bir top. Şöyle bir de goblin makinesi bırakalım. En azından havaya karşı da etki ediyor ya. Diyecektim şövalye. Eyvah. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Tamam, sıkıntı yok. Orayı güzel bir şekilde temizleyeceğiz gibime geliyor. Bir an katalım. Şöyle bir kara prens. İkisini birden vursun. Oğlum yapma. Lan. Kule içecek. Tamam. Arkadan goblin makinesiyle çıkalım. Daha fazla atak yapmayalım böyle barzo barzo. En azından kartlarımızı biriktirerek oynayalım. Hasar olarak da şu an neredeyse eşit sayılırız. O yüzden böyle abidik gubidik hasarlar, oyunlar oynamayalım. Bir tomruk atalım. <clears throat> Gidemedi ki. Anasını satayım. Bir kara prens. Bir kraliyet domuzları. Bir arkasından domuz binicisi. Eyvah. Bizim binici hala gidecek. Hala gidecek bizim binici. Ey yavrum ey maşallah. Bir top bırakalım. Şöyle tomruk. Son şansımı deniyorum diyecektim de eyvah. Şerefsiz çok vurdu be. Bir domuz binicisi. Oraya patlatsaydı çok iyi olacaktı da Allah belanı vermesin be. Püh sana be. Kart gibi Allah cezanı versin senin. Yok yani o bomba düşseydi var ya her şey değişebilirdi. İyi oyundu diyelim. Sağlık olsun.
Çok trolledik ya. O yüzden pek bir cacık olmadı. Yani fark ettiyseniz beynimizi kullandığımız zaman bazen güzel şeyler yapabiliyoruz. O da bazen ama çok nadiren. Ara sıra denk geliyor. Aslında bu kadar <clears throat> diğer Clash Royale oyuncuları kadar hard girmememin sebebi şu. Çünkü ben de beyin... Şaka. Çünkü arkadaşlar ne zaman ki ben oyuna hard giriyorum, böyle sağlam oynayacağım, kupa kasacağım vesaire vesaire. Abi videoya bakıyorum, buna amına koyayım diyorum ya. Ya bazen gerçekten salmak lazım oyunu. Akışına bırakmak lazım. Bazen eğlenmesini bilmek lazım. Mesela abi siz bilgisayarda CSGO oynuyorsunuz, Valorant oynuyorsunuz. Her seferinde böyle hard hard mı giriyorsunuz? Belki girenler vardır ama ben öyle sevmiyorum yani. Futbol gibi düşünün. Yeri geldiği zaman kupa kasmasın yani. Yeri geldiği zaman gol atmasını da bileceksin. Yeri geldiği zaman da hareket yaparak kendini tatmin etmesini de bileceksin. Yoksa diğer türlü o hayattan, o oynadığın, yaptığın işten, zevkten, oyundan, hiçbir şeyden zevk alamazsın. Ben de bunu öğrendim. Amına koyayım, Sokrates olacak adammışım ya. Gerçi bunun Sokrates'le ne alakası var? Neyse beyler, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, <clears throat> sevdiyseniz bir like atıp yorum atarsanız daha daha mutlu olurum. Bak bu sefer işte benden mutlu bir adam olmaz. Ha nihaiye çıkmışım, ha sizden güzel bir yorum gelmiş. Hiçbir fark yok benim için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.